Çok mutluydu Azade abla. Dayım da. Evleneceklerdi ya. Haksızlık.
Biliyorum canım.
Gözümün önünde öldü anne. O kadar yoruldum ki artık sevdiklerimi kaybetmekten. Böyle yaşamak istemiyorum artık.
O kadar haklısın ki.
Hep ölüm. Hep karanlık.
Suna, ben her zaman yanındayım. Ne zaman ihtiyacın olursa ben de hep yanındayım.
Sevda bir kum saati gibi demişti ablan günün birinde. Niye diye sormuştum. Gönül sevda ile doldukça hayat ömürden yiyor. Ne yaparsan yap, gerçekten kavuşamıyorsun demişti. Mecnun'la Leyla mesela kavuşsaydı Ömer, ne değişirdi sence? Birbirlerini daha mı az severlerdi? Hı? Büyür müydü yoksa aşkları? Kim bilir? Mühim olan kavuşmak değil, canından geçecek kadar sevmiş olmak. Ha bir dakika, ha bir ömür.
Çok canım acıyor be abi. Gözümü kapatsam diyorum. Uyanmasam bir daha. Bitse bütün bu acı.
Sen artık boyundan büyük bir sevda kazandın Ömer. Yedi cihan bir araya gelse içindeki azadeyi öldüremez. Çok mu canın yanıyor? Dön, acına sarıl. Bir dost anlatmıştı. Yaraların, acıların kıymetlidir demişti. Onları örtmeye, gizlemeye çalışma. Tam tersine açığa çıkar, parlat ve yüzleş. Çünkü acıların olmadan sen bir hiçsin. Bu da senin dağın evlat. Ya aşacaksın ya da düşeceksin.
Gel bir dayı.
Başın sağ olsun Cezayir. Başın sağ olsun Ömer. Çok üzüldüm.
Dostlar sağ olsun.
Şimdi sana kim yaptı diyeceğim ama sen her zamanki gibi bilmiyorum diyeceksin. Öyle değil mi?
Bildiğimi biliyorsun. Bilmiyorum diyeceğimi de. Ben de senin ne diyeceğini biliyorum. Bırak biz çözelim. Karışma Cezayir. Bildiklerini anlat Cezayir.
Şimdi biz madem birbirimizin hakkında bu kadar çok şey biliyoruz, ben daha size ne anlatayım? Ne diyeyim?
Peki. Kurban nerede? Onunla konuşmam lazım.
Müdürüm, senden ricam bırak. Acımızı doya doya yaşayalım. Olan belli, olacak da belli. Olur da yakalanırsak adalet karşısında boynumuz kıldan ince. Ama şimdi bize ilişme. Bırak adam acısını yaşasın. Söyle abi.
Kurban Baba yok.
Ne demek yok? İçeride değil mi?
Yok. Odada yok. Morgda yok. Kantine baktım, orada yok. Hastanedeki her yere baktım. Yok. Gitmiş.
Al sana bilmediğim bir şey Cezayir. Hangimiz uğraşacak şimdi? Cezayir uğraştırma, söyle hadi. Kim yaptı bunu? Kime hesap sormaya gidiyor kurban?
Ulan haysiyetsiz. Ulan kansız şerefsiz köpek. Ulan ben senin hayatını kurtarmadım mı? Öldürttüğün kızım senin hayatını kurtarmadı mı lan? Seni zehirlediler, evimizde sakladık, soysuz. Peki sen ne yaptın? Gelinlik giymeye gün sayan kızıma kefen giydirttin lan köpek. Seni kolsuz, bacaksız, kefensiz gömeceğim Tatavlalı denen haysiyetsiz. Öte tarafa gittiğinde seni gören herkes diyecek ki kurbanın kızının canını alan işte bu soysuz diyecekler.
Bu adam nasıl girdi buraya?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.